Sev şimdi Mehmet. Kafasını kafana koy Mehmet. Sıfır al. Veysel.
Abi öyle ikiniz bana bakın. Yüzsünler ikisi de. Zeynep bana bak öyle.
Dur oğlum, dur. Dur la, dur la. Koş koş Mehmet koş. Aslında bir kovalık şu ağaçtan aşağı dökelim mi yavaş yavaş? Veysel. Lan Mehmet'in sırtına bir git la.
Sen git ya.
Gel. Aha abicim Veysel. Hadi gidelim gel. Hava sıcaklıkları bu sene çok sert geçiyor. Sıcak malum. Bunaltıcı bir sıcak. Kangal ırklarımız içinde artı 38 derece, 39 derece sıcaklıktayken bir de bu havanın 40'larda oynaması, 41'lerde oynaması tabii bunları ciddi anlamda bunalttı. Dolayısıyla bunları soğutabilmek için hem kendi zamanımızdan taviz veriyoruz, hem bunlar için buralara geliyoruz. Suda yüzdürüyoruz bunları. Grup grup şeklinde buralara taşıyoruz. Serinletme yollarını arıyoruz. Kangal ırkı serin havaların en dingin ırkıdır. En sağlam ırkıdır. Dolayısıyla onların yaşamı bizi mutlu ediyor. Mutluluklarını biz ortak paylaşıyoruz. Kangal köpeği kesinlikle ve kesinlikle sıcak iklimlerde rahatsız olur. Çok su ihtiyacı duyar. Hem dışarıdan hem içeriden. Ve onun için de biz böyle yerlere gelip tertemiz su içerisinde hem onları yüzdürüyoruz, hem suya çok daha yatkınlığını artırıyoruz. Sivas kangallarını bu mevsimlerde özellikle taşımalarına lütfen engel olmaya çalışın. Sıcak ortamlara, yani daha işte Güneydoğu Anadolu olsun, Ege olsun, Batı olsun, deniz seviyesinde olan iklimlere mümkün mertebe sevkini yapmayın. Çünkü uyum dönemi bunların geçti. Kangal ırkı sıcak iklime çok dayanıklı bir ırk değil. Zamanında zemininde, adaptasyon döneminde bunu oraya aktarmadıysanız, sevkini yapmadıysanız, özellikle Temmuz, Ağustos ve Haziran aylarında sevkini mümkün mertebe yapmayın. Çünkü bugün çok ağır şartlarla karşı karşıya gelip Hiçbir şekilde işçiliğini yapamayacak bir pozisyon alabilir. Ölümlere sonuç da getirebilir, doğru da götürebilir. Yani bu hayvanı koruyabilmenin en iyi yöntemi katı gıdalardan vazgeçmek, hararet yapacak gıdalardan vazgeçmek, daha soğuk, ılık değil soğuk süt verin, buzlu su verin ve sıcağa göre de hayvanların beslenme kültürünü, tarifini mümkün mertebe değiştirin.
Geniş lan.
Ve onlar da zaten bunu zamanla çok daha iyi sevecekler.
Kaan.
Bana bak. Ay!
Emir, Kaan.
Lan, lan otursana.
Emir.
Aferin sizlere.